Evinizde kendinize ait bir köşeniz olsun arkadaşlar. Sadece kendinizle ilgilenin. Aklınızda, zihninizde her ne tür vıdı vıdı varsa onları tamamen bırakın, özgürleşin. Kendiniz için boş bir alan oluşturun. Çünkü kendi bilincinizi, yeni bilincinizi inşa edebileceğiniz, inşa etmeniz için kendinize boş bir alan açmanız gerekiyor. Bu boş alanda yeni bir ben kolaylıkla inşa edebilirsin. Ama günlük yaşam içerisinde zihnin o kadar dolu ki, geçmişten biriktirdiklerin o kadar var ki, geçmişten biriktirdiklerin şu an senin idrakine göre hem olumlu ya da olumsuz, yani negatif duygu, düşünce ya da pozitif duygu, düşünce de olabilir. Ama her halükarda bunlar senin zihninde oluşturduğun bir alan içerisinde, işte bu işte bu zihnindeki alan içerisine yeni bir benlik inşa etmen zor olabiliyor. Oraya ne yapman lazım? Orayı şöyle bir boşaltman gerekiyor. İşte bu kendi evinizde kendi alanınızı oluşturarak ve öğrettiğin çalışmaları da orada uygulayarak kendinizde yeni bir ben inşa edebilirsiniz arkadaşlar.